Evet arkadaşlar, ballı elma sirkesi yapımını gerçekleştiriyoruz. Şifa olarak kadınlar zayıflama için de kullanıyor. Gördüğünüz gibi petek balın şöyle kenarındaki süzmesinden de aldık. Normal böyle süzmesi de vardı. Şöyle sekiz litrelik bir cam kavanoza dört yemek kaşığı bal attık. Ve normal arıtma suyumuzu üstüne, bu da doldu. Bunu da dolduralım. Şu şekil. Arıtma suyunu ekliyoruz. iki ay boyunca her gün bir büyük kaşıkla üstü açık kalacak şekilde her gün karıştıracağız. Bir iki ay böyle karıştıracağız. Bu elmalar dibine oturacak. Önceki yaptığımız sirkelerimiz de bunlar. Gayet güzel, sağlıklı. Pazardan topladığımız çürük elmaların çürük taraflarını attık. Şöyle şu şekil çürüklerini attık. Onları da tavuklarımıza vereceğiz. İki ay boyunca elma sirkeleri artık elmalar dibe oturup çökene kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra süzme olayını gerçekleştireceğiz. Ve yine böyle cam şişelerle birlik şişelerimize koyup stoklayacağız evimize. Elma sirkesini herkes kendi evinde yapması daha sağlıklı olur. Tavsiye ederim. Farkı siz de anlayacaksınız. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.